Gezmeyi Seven Adam herkese merhaba. Bir süredir video koyamıyordum. O yüzden dedim ki bir Vlog çekeyim. Neden video koyamıyordum? Bu aralar derslerim çok yoğun ve sınavlarım var. Bugün bu arada 31 değil mi ayın bugün?
31
Bugün ayın 31'i, 31 Mart.
Mart 2016.
Mart, aynen 31 Mart 2016. Yarın sınavımız yoktu. Biz de dedik ki bir kahve içmeye gidelim. Dışarı çıktık, yürüyoruz şu an. Yanımda Selimiye Camisi'nden ve Edirne'de ne yenir videolarından aşina olduğunuz Özkan var. Namı değer reis. Böyle yürürken bir video çekelim dedik. Bakalım neler çıkacak ortaya. Yani ne diyorsun?
Ne diyelim? Sınavlar var. Yorgunuz, mutsuzuz.
Yorgunsun. <laughs> Bak bir de bende şey oluyor ya.
Bu hocalar.
Ne zaman sınav haftası olsa arkadaş sabah 6.30'da uyanıyorum ya. Benim dersim sınavım 4.30'da, ben uyanıyorum 6.30'da.
Sınav o değil. Ben 2'ye giderken uyanamadım. Sınava da giremedim.
Tamam işte o daha kötü bak. Yani bir de işin kötü yanı ben sınavım 4.30'da diye sabaha kadar çalışıyorum. 4 gibi 5 gibi yatıyorum. Hop 6.30 ayaktayım. Abi ben niye 6.30'da uyanıyorum ya? Allah Allah.
İşte bunlar. Bunlar hep hocalarım.
Hocalara bir şey söylemek istiyor musun?
Evet, hocaların hepsinin, bak onların hepsinin ellerinden öpüyorum. Kalbimde taşıyorum onları.
Özellikle Musa Hoca'yı çok seviyoruz.
Musa Hoca, Musa Hoca melek gibi bir insan.
Musa Hoca candır. Vallahi melek gibi bir insan ya.
Ama gel gelelim. Yani Azrail'de bir melek. <laughs> Başka melekler de var.
<laughs>
Yani iyi olmuyor. Günde 3 tane sınav. Müslüman Müslümana bunu yapamaz.
Vallahi yapamaz. Gel bir karşıya geçelim ya. Geçeriz ya. Allah.
Çarparsa kamera kaydı var ya.
Vallahi var bak o iyi fikir ha bak.
<laughs> Tabii abi.
<laughs> Sen atla şuradan bir arabanın önüne.
<laughs> Şuna bak.
Ben şey yapacağım.
Dur polisin önüne atlayayım da var.
Atla bey bak çekeyim polise.
Oo polis. Memur bey.
Memur bey.
Saygılar.
Aynasızlar.
<laughs> Federaller geldi.
<laughs> Aa bir şey düştü.
<laughs> Federal işte aynayı attı.
<laughs> Telsizi fırlattı biz adama.
<laughs>
<laughs> Evet.
Onur mu?
Yok Onur değil be.
Değilmiş.
Hyundai'den geliyor ses.
Yani, yok o da benim filmli milli.
Yani. Onur'un jantı farklı.
İşte jantlara bakmak.
Aa.
Gel bakma.
O çılgına bak sen.
Vallahi her yer çılgın kaynıyor, her yer.
Oo, tek kapağı orijinal jantları var üstünde.
<laughs>
İnsan kapak takar onlara var.
Vallahi olmuyor, böyle olmuyor. Türkiye'de modifiye gelişemiyor. Sırf bunlar yüzünden arkadaş.
Gelişemez de.
Bak motor modifiyesi de yapmıyor adam. Bir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yok.
Gidiyor bir Amerikan Park takıyor, modifiye yaptım diye geziyor. Sonra gidiyor iki susturucu iptale.
Onlar için tabi orta kat iptal.
Vallahi. Abi yapıyorsunuz bari adam gibi yapın ya. Sonra
Bir de sonra giderler hele onları kestirirler, bastık arabayı.
ya helezon kestirmek zaten moda arkadaş.
Moda.
Bir de saçma bir moda.
Vallahi abi karbosan sprey taşını alan <laughs> dakikada kesiyor. <laughs> Anasını satayım, nasıl dalga?
Ya.
Çılgın da arkada.
Vallahi herkes bir çılgın ya. Şu an yürüyoruz bakalım. Sen şeyi anlatacaktın, hocayı anlatacaktın.
Hocayı mı anlatıyor? Ya hocayı anlatacaktım da şimdi <laughs> aynı tepkiyi verir mi <laughs> acaba?
<laughs>
Yok şimdi bir de bıraksan şeyde sosyal medyada sonra şey olmasın. Hiç hocalar <laughs> aynen hiç hocalarla aramı bozmayın ben.
Hoca deşifre olmasın. <laughs> Bu arada hoca demiş ki cami hocasından bahsediyoruz, okul hocasından değil.
Tamam.
Ama deşifre etmeye de gerek yok dediği gibi.
Yok şimdi ya adam ekmeğinde yani, çoluğu var çocuğu var.
Ya adam ekmeğinde aynen.
Sorunu var adamın.
Bakın arkadaşlar, bakın ben de bisiklet kullanıyorum. Şurada da bisikletli var, görüyor musunuz bilmiyorum. Büyük ihtimal görmüyorsunuz. Çünkü gram aydınlatması yok. Böyle durumlar hoş değil. Akşam bisiklete biniyorsanız reflektörünüz ve ışığınız olacak.
Tabii ki de ya.
Yani
Reis seninki iyi.
benimki, ben arka ışık koydum, reflektör koydum.
Ben de güzel ışıklandırma var. Var.
İşte.
Benim Toros'ta o kadar ışık yok. <laughs> Aydınlatma yok.
Yani hem araç kullanan bir insanım hem bisiklet kullanan bir insanım. Şimdi bisiklet kullanırken belki diyeceksin ki ben arabayı görüyorum. Arabanın ışığı var. Ama ben araç kullanırken çoğu bisikletliyi görmüyorum yani.
Ya işte.
Dibine girdiğimde fark ediyorum bir bisikletli olmama rağmen. Ki dikkat ederim böyle şeylere.
Ha, gece, özellikle gece. Zaten gündüz ışık gözükmez de hani gece.
Yani gündüz yine hani fark ediyorsun bir şekilde.
Ya aynen bir şey var biz.
Herkes şey ya, herkes modifiyeci ya bak.
Çılgın ya çok. Vallahi billahi.
Geçiyor.
Abi sanki Edirne değil Tokyo.
Gel karşıya geçeyim, şu şeyi göstereyim.
Geçelim.
İsmini unuttuğum yeri göstereceğim. Dur.
Mezarlık bir şey.
Gel bak, geçiş noktası var, insan gibi geç.
İyi hadi oradan geçelim.
Bak ışıksız motor da var.
Ya her şey var ya.
Edirne burası.
Burası Edirne.
Welcome to Edirne.
Ama baskı yiyecek şimdi orada zaten.
Tamam.
Oldu hadi.
Ya geçelim karşıya.
Maşallah.
Hoppa.
125'lik motorun neden susturucusunu sökerler hiç anlamadım.
Ben de anlamıyorum. Ben motordan da anlamıyorum. O da ayrı mesele. Severim ama anlamam.
Hadi bakalım bu bize çarpan mı ya?
Allah. Şimdi göstereceğim yeri belki daha sonra çeker miyim bilmiyorum ama şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar burası normalde Edirne'nin bayağı dışında kalan bir yermiş. Tabii zamanla gelişerek şehrin içinde kalıyor. Burası insanların yolculuk ederken durup namaz kılmaları ve dinlenmeleri için yapılan bir yermiş. Geçen arkeoloji dersinde bu Selimiye'nin önüne gitmiştik ya, kazı vardı. Orada anlatmıştı adam.
Harbi mi abi? <laughs> Vallahi yok çeşme falan var önünde.
Vallahi. <laughs> Evet, 22 yıllık Edirneli arkadaş yeni bir şey öğreniyor.
<laughs> Olur ya onlar.
<laughs> Oluyor be.
Olur.
Aa.
Güzel ama yani. Güzel bir mimariye sahip.
Güzel be. Aa.
Onu orada öyle tutmak, o kubbe falan sütunlar.
Tabii.
Hep Osmanlı mimarisi.
Tabii be.
Belki Mimar Sinan bile yok o kadar küçük şeyle oynamaz o.
<laughs> Şu an Margi Otel'in önündeyiz.
Burası da mavi.
Yanında da Margi Kulüp var. Edirne'nin tek alışveriş merkezi diyebiliriz. Yani gidilen kipa var ama gitmiyor kimse.
Yok ya kipa var. Gitmiyor.
Niye gideyim yani? Burası varken.
Abi bildiğin reklamını yaptık adam.
<laughs>
<laughs>
Reklam kokan hareketler yapıyorum ama yapacak bir şey yok yani.
Evet. Ne yapalım işte.
Biz de böyle bir delikanlıyız.
Yani takipçiler kusura bakmayın biz de yani 3-5 öğrenciyiz.
<laughs> Tabii.
Bak tanıtım videosu falan ekmeğimizdeyiz yani.
Sen tut bakayım abi, mesaj geldi, bir şey yapacağım.
Evet.
Mesaj at. Öyle tut, böyle havaya çek.
Böyle mi? Eee.
<laughs>
<laughs> Bunları montajla atar. <laughs>
Ha, vlog çekmek de değişik bir şey değil mi? Böyle çekiyorlar.
Vallahi iyi yani. İstasyondan aşağı kadar geldik. <laughs> Bayağı iyiymiş.
<laughs> Evet, bize yol verdi.
Hadi bakalım dayı.
Eyvallah.
Dayı. Dayı da çekelim yandan. Oo, o da deşifre oldu. Önemli olan vlogda tıklanmak mı diyelim.
<laughs>
Hadi alın birazcık da Margi'yi görün.
Margi olmasa
Abi benim bir arkadaşım vardı. Böyle şunu çekmişler yolda geçerken şeyleri.
evet. Ha.
İşte arabaların plakasını. Adam gitmiş plakaların hasar kaydına baktırmış o kadar. <laughs> O kadar dengesiz.
İşsiz.
İşsiz, bayağı bir işsiz.
Vallahi. Şimdi alacak olsam mantıklı.
Yani abi gördüğün el alemin arabasını neden hasar kaydına baktırıyorsun ki?
Aha, işsizlik de ayrı mesele.
<laughs> Yok ona bir de bir şey hani gönderince belli miktarda bir şey alıyor ya.
<laughs> Para çekiyor aynen.
Bir para çekiyor.
Aynen. Bu arada gördüğünüz bomboş yolda hız sınırı 50 kilometre.
Evet.
Ya arkadaş, teknoloji nereye gelmiş? Arabalar birinci viteste 50 kilometre yapıyor.
Yani yoksa araba var 50 ile gitti, biz yürüyerek daha hızlı gidiyoruz ondan yani.
Sen vallahi ya. Zaten ileride trafik sıkışıyor, koymuşlar kamerayı, millet frene yapışıyor.
Vallahi.
Anlamıyorum bak, birinci viteste 50 kilometre tutsa eskiden olsa kabul. Ama şu an burada ne yürüyen var ne bir şey, şehir içinde yap. Tamam burası da şehir içi ama karşıdan karşıya geçen yer yok ki.
Bari. Aynen.
Karşısı sanayi, kim geçecek?
Aslında şey yapsalar ondan sonra hani biraz yükselse en azından 20 kilometre 50 ile gideceklerini 70 ile gitseler.
Zaten geçiş noktası da yok. 70 yine kabul ediliyor. Ama iş çıkışı saati buranın tamamen kalabalık olma nedeni 50 kilometre sınırı.
Aynen. Allah'tan kalabalık değil, bir de kalabalık olsa.
Vallahi yani 350 bin mi nüfus şu an burada?
Yo, 150 bin.
150 bin mi? Lan ben 350 bin sanıyorum. Bak yine iyisiniz.
151 bin de olabilir yani şimdi.
Yani 150 bin nüfuslu yerde trafik oluşuyorsa bu demektir ki bir şeyde sıkıntı var.
Evet. Var.
Ki ben 4 yıldır Edirne'deyim. İlk defa bu sene trafik oldu.
Tabii. Belediye başkanımızla konuşacağız bu konuda ayrıca.
Tabii. Arayacağız ve
Arayacağız. Aradım, kapalı. <laughs>
<laughs> buradan selam olsun o zaman ne diyeyim?
Evet, buradan size sahip sesleniyorum Sayın Belediye Başkanı. <laughs> Trafiğe sahip çıkın. <laughs>
<laughs> Vallahi ya. Hava da çok güzel ha.
Bak.
Sen dedin üşüyeceğiz mi üşüyeceğiz dedin ama.
Yok yok, işimi istedim de ya senin ev yüksekte olmuş işte.
Hı. Vallahi benim camı açıyorsun hop 7 derece esiyor benim ev.
Camı açınca soğuk geldi.
Dışarı çıkıyorsun 18 derece.
<laughs> Ulan dışarıda güneş var, camı açıyoruz kar giriyor içeri.
<laughs> Vallahi. Ama vlog çekmek yorucu işmiş ya. Benim kolum ağrıdı bak. Çok ciddiyim.
Ya şey alalım reis.
Ne lan?
Ne o? Böyle selfie çubuğu gibi var ya.
Ya onda da kolum acıyor benim ya.
Ama en azından böyle hani dayadık kolumuzu
Yoruluyorum. Evet. Çılgın Edirne gençliği yine akıyor.
O sevgiye sahip.
Abi şurayı da düzeltsinler ya. Çamur arkadaş.
Aynen. Vallahi bir.
Buradan her geçişimde yola zıplıyorum ben ya.
Aynen. Sayın Belediye Başkanım Recep Gürkan, size sesleniyorum buradan. Biz de <laughs>
Fazla seslenmesek mi acaba ya? Şey olmasın, sıkıntı çıkmasın sonra.
Yok ya, biz seviyoruz başkanımızı. Ama orasını yaptırırsa daha da çok seveceğiz.
Tabii. Yani.
Ha, yaptırmasa da seviyoruz, o ayrı bir şey.
Seviyoruz her türlü. Çünkü çalışma var yine. Edirne düzgün yani, sağ olsunlar.
Var, var. En büyük çalışması radar kuleleri oldu. Bayağı çalışıyor yani.
Evet, radar kuleleri şimdi göstereceğim. Bir de şey vardı ya, traktörle ezen bir <laughs>
O çılgın o. O Türk Fiat New Holland da değil ya. Türk Fiat 8066 çift çeker.
Vallahi adama normal polis ceza kesmiş, gitmiş radara sinirlenmiş.
<laughs> Radara
<laughs> Traktörle ezmiş, 225 bin lira ceza kesildi adama.
bir 250 bin falan da yazıyor ama onun 10 bin lira mıymış? Neymiş bunun maliyeti?
Yok be, bunlar çok pahalıymış. Sterlinle satılıyormuş bunlar.
Ne?
Bunlar İngiliz malıymış.
Aa, Massey Ferguson'la çarpsa bir şey olmazdı da işte.
Ya. <laughs> Tabii o zaman fazla şey yapmazlardı.
Tabii. Ay iki İngiliz anlaşırdı onlar da olmadı.
Vallahi. Dur şeyi de gösterelim bari. Gözüküyor mu?
Tabii.
Emin değilim ama.
Abi de şimdi tam geçer çıkar bir de şey.
Ay keşke ya, böyle reklam yapmış oluruz diye. <laughs> Evet, 50 kilometrenin üstünde geçerseniz kırmızı ışığı yakıyor.
Yok olmaz.
Anlayın ki cezayı yediniz yani.
Evet. Güzel bir profil fotoğrafı.
Ben 3 kere falan gördüm. Çalışmıyor diyorlar ama 3 kere gördüm yani.
Biz de gördük, çok güzel çekiyor. Babama çünkü eve geldi. <laughs> Babama gelmiş.
Allah.
Güzel çekiyor ama yani fotoğraf kalitesi falan <laughs> gayet iyi.
Ha, iyi. Yandaki de net çıkıyor mu yoksa orayı flulaştırıyorlar mı?
Yok ya, herkes hani araba maraba plaka her şey gün yüzü.
O çok iyi ya.
İstersen yakınlaştırılmışı da var yani.
ÖSYM'den iyi mi çekiyor, kötü mü çekiyor?
Eşit değil.
Eşit diyelim.
Eşit.
ÖSYM web kamerasıyla çekiyor ama şimdi.
Ya ÖSYM ama bak şimdi burada kaç kilometreyle reis burada şimdi tozlanmış mozlanmış.
Lütfen. Geçen bir şey çekmişler, bana hiç benzemiyor yani.
Kim?
Ama geçen gün işte yine kayıt yaptırdım. Geçen dediğim o üniversite giriş sınavında. O çok kötüydü. Bana hiç benzemiyordu. Ama geçen gün işte tekrardan kayıt yaptırdım. Sınava girmek için.
Sen öyle diyorsun.
Çok güzel fotoğraf çekiyor. Facebook'a koysam 10 like var yani en az.
Reis sen öyle diyorsun. Benim fotoğrafımı çekmişler. Düşmüştü. Soyadı benziyor, adı benziyor diye getirdiler. Ben dedim kuzenim bu benim.
<laughs> Aa.
Hiç orada tabii bozuntuya vermedim. O kadar bozuk çekemez mi yani? <laughs> Kol saatinde çekti herhalde adam.
Vallahi. O değil, bana sıcak bastı. Sen şunu tut, bir ceket çıkaracağım.
Teknik yetersizler, yetersizlikler.
Düzgün tut Allah aşkına şunu ya.
Nasıl tutayım, böyle tutmayayım mı?
<laughs> Birazcık daha birazcık kaldır.
Böyle mi?
Heh, çok iyi.
Bak Alamutlar da güzel.
<laughs> Reklam indi oğlum.
Oo reklam.
<laughs>
Vallahi billahi bu akşam kırdık parayı reklamdan. Çok acayip arabalar. Abi Sandero'yu var ya. Bak şu arazi aracı gibi göstermek için yani yapmadıkları şey kalmamış.
Vallahi ya. Ver. Göbek hizamdan çektim ve göbeğimi çıkardım bütün. Gerçi yalan yok bizde.
Yok dedi. Hayır onlar Türk kası, Türk kası.
Yani. Tabii.
Gerçi ben de doğuştan istek var ama. <laughs> Şimdi onu.
Aa, tabii. Özel istek üzerine gelmiş.
Oo. Jeep Willys.
Çok boyalı be. Baktım ben ona.
Ya şey alır onu. Onur alır hastası onu.
Ya boş ver, almasın ya. Doblosuyla takılmaya devam et. <laughs> Zaten bir şey yapıyor, sonra bütün Edirne'de aynı Doblo geziyor.
Alacak. Vallahi billahi ya. <laughs> Herif şerit attı, şerit moda oldu. Şeritleri söktü, herkes şeritleri söktü.
Vallahi. Biraz özgün olun. Modifiye özgün bir şeydir.
Aynen. Ama tabii 1.3 değil bu arkadaşımızın şeyi. Doblosu 1.9.
Tabii. 1.9.
Lütfen.
Yani bastı mı gidiyor, sıkıntı yok.
Bastı mı gidiyor.
Birinci viteste pek gitmiyor ama sonra gidiyor. Üçüncü viteste açılıyor.
3 3'ten 4'e atarken <laughs> o ivmelenme, o tork, o işte egzozdan çıkan ses.
Her Doblo gibi. <laughs> Anlayamazsınız yani.
Çok kötü ağlayacağım şimdi.
<laughs>
<laughs>
Ama bir Toros olamaz.
Ya abi Toros.
Hayır.
Toros çok iyi ya. 4'ten 5'e geçerken özellikle Toros'ta o şanzımandaki o geçiş sesi çok önemli.
Tabii. Yani. Bu arada Toros kullanmak da her yiğidin harcı değildir yani.
Tabii ki de. Ki bizim şey bile manuel yani. Sinyal bile manuel. Hani direksiyonu düzeltince o atar ya, atmıyor bizimki.
Tabii. Aa, tabii en sevdiğim özelliği o zaten Allah aşkına.
İyice manuel.
Tabii.
Bütün elektriksel aksamlarından kurtardım onu.
Vallahi.
Şey iyi ama ya, radyosu iyi.
Bari radyosu JVC'si mi vardı?
JVC, Japon devi.
JVC. Aa, Japon devi be. Allah Allah.
Aa, her şey var. Pioneer, Pioneer.
Bu arada Marvin'in reklamını yaptık. RYS'ninkini de yapalım. Hadi burası da RYS.
Tabii ki de. Ya abi turizmci adamız, yapmamız lazım bu tarz hareketleri.
Ulan 50 kişi izliyor. Neyin reklamıysa bu da. <laughs>
Tamam işte abi. 50 kişi birer lira, herkes 1 lira atsa 50 lira.
Yani.
Ne yapalım, bir tane 35 lira kalırız içeriz zaten.
Allah. <laughs> O en sevdiğim.
<laughs>
<laughs> Yani ne bileyim ya. Zaten ama vlog çekmek de eğlenceli bak. Şu an ayrı bir kafa yaşadık yine.
Oo çok bambaşka.
Ama bir asansör kafası değil ama
Yok yok, o geldi aklıma diyecektim de şimdi milletin de aklına soru işareti bırakmak istemiyorum asansörde ne yaşıyor bunlar diye.
yani asansörde 3 kere aşağı çıkmışlığımız vardır.
Çünkü asansör yeniydi. <laughs> Asansör yeni.
Asansör yeniydi, çalışmıyordu. Denedik, hoşumuza gitti. <laughs> Fotoğraf çekindik.
Fotoğraf çekildi falan.
Sonra aşağıdaki dayı bizi inip çıkarken görünce mutlu oldu. Dedi gençler bir tur daha atın isterseniz dedi.
Ya o. Ya o. Tamam mı kardeşim? Tamam anladım.
Ama en kapı kolları krom değişik.
Kapı kolları krom. Deli çocuk ya.
Aa, deli çocuk doblolu.
Doblo'nun muhteşem geri dönüşü.
Bu arada bizim asansörün en sevdiğim özelliği benim bisikletin içine sığması.
Tabi.
Yoksa hiçbir işime yaramazdı yani.
Ama yani tamam.
Tam sığıyor. İki kişi artı bir bisiklet alabiliyor.
Ve yeter.
Tabii yetiyor, bana yetiyor.
Ya o asansör o kadar çalışmadan durdu ki onun açılışına
Recep Gürkan geldi. <laughs>
Recep Gürkan Sayın Belediye Başkanımız geldi. <laughs> Vali gelecekti, işi vardı o gün.
Allah. Tabii.
Ondan yani.
Sağ olsunlar, ilgililer yani.
Aa çok başkanım.
Tabii.
İyidir ya.
Bak tersten giren bir araba. Ulan buradaki girişi boşa mı koymuşlar be? Buradaki giriş boşa mı koyulmuş?
Ya işte
Tersten giriyorsun yani.
o da ayrı bir mutlu oluyor.
O da ayrı bir çılgın be bak.
O da
Aa, deli çocuk yine. O da öyle bir delikanlı.
onu da öyle kabul etmek lazım.
Yani.
Uçan kuşun kanadını kırmayacağım.
<laughs>
O da oradan uçmak istedi. Oradan
Aynen. Şu an Edirne'nin en işlek bölgesi olan Ayşe Kadın yerleşkesi.
<laughs> Evet ama hiç işte değil bu akşam nedense.
İşlek işlek yine iyi hadi. <laughs> Hadi yine iyi.
Ne?
Vallahi.
Şurasını da gösterdi.
Nereye?
Devlet su işleri.
Burası devlet su işleri.
Evet benim parayı verse ben çok seveceğim orası.
Evet anlat, derdini yakın.
Sayın yetkililer size sesleniyorum. Bıraksan şimdi bile vermezler.
<laughs>
<laughs> Sosyal medyada ettim dedi.
Burada Trakya Birlik var. Genel Müdürlüğü. Zeytinyağı falan satıyorlar diye biliyorum.
Yok ya şey mısır yağı ya da ayçiçeği.
Ayçiçeği mi? Aa, ben ayçiçeği sevmiyorum ya.
Mısır yağısı da var ama. Trakya'da Genel müdürlüğü bir tek burada var. Ama ekiciler azaldığı için Kırklareli'ye taşınma ihtimali de var. Şimdilik burada.
Ya burası
Nereden biliyorsunuz derseniz çiftçiyim. Babam çiftçi yani.
Avrupa'nın başkenti burası ya, Allah aşkına.
Tabii ya.
Şöyle ayçiçeği de çekeyim bari.
Oo, Doblo'nun sıkıntı büyük ama.
Aa, yine bir doblo.
Farlar falan sönüyor.
Yine bir doblo.
Farlar falan sönüyor şeyde.
<laughs> Böyle olmuyor ya.
Sinyal verince farları sönüyor. Teknoloji işte be abi.
Heh. Aa, bizim okul şu tarafta. Bu arada güzel bisikletle geçiyor. Bayrağını takmış.
Helal olsun ha.
Ve bizim Berkay. Helal olsun.
Kalbimizdesin Berkay.
<laughs> Yani Berkay bu videoyu görünce kendine bir bakarsın. Kardeşim maşallah çok iyi sürüyorsun. Allah kaza bela vermesin.
Bak aa, iki dedik o da girecek motosikletin altına.
<laughs> Of of.
<laughs> Heyecan yaptı çocuk ya alışık.
2 dakika kapatıyorum kamerayı. Kahve içerken tekrar açarım. Evet arkadaşlar, şu an kahve içeceğimiz mekana geldik. Kahvelerimizi söyledik. Bu arada bir reisi mutlu etmek istiyorsanız ona draje verin. Mutlu olur o.
Tabii ki de.
Yani şöyle bir tane şey mutluluğunu görün. <laughs>
Bir de bunların içinde gerçi şey vardı. Nesquik, o toz Nesquik'e bandırılmış lokumlar vardı ama işte işletme biraz <laughs> işletmeyi gömeyim mi şimdi?
Göm isim vermeyeceğiz burada. <laughs>
İsim vermiyoruz. Adı lazım değil, baş harfi Edirne'de bir. <laughs> Yani olmaması gereken şeyler ama işte ne yapalım. Olsun. Çakıl taşı drajelerimiz yeter.
Aynen. Evet arkadaşlar, yani uzun süredir video atamıyordum. O yüzden bir vlog çektik böyle. Umarım sıkıntı etmezsiniz. Umarım sıkıntı etmezsiniz ne yani? Garip oldu değil mi? <laughs> Neyse biz kahvemizi içmeye devam edeceğiz. Abone olun, abone.
Evet. <laughs> Bizi izleyin, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Dur, helal olsun bir kere daha istiyoruz.
Ya abi o her zaman olur mu? Tamam bak tekrar yapıyorum. Oyunculuk eğitimi ben <laughs> aldığım gibi yapıyorum sanki. Abone olun, bizleri takip edin. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.